Evet, bu seferlik son maddemiz 15 olsun. Bununla bitiriyoruz. Yapılan iyiliğe karşı teşekkür etmek. Yani bir ara böyle bir şey vardı işte, biri bir iyilik yapıyor, ona diyor teşekkür ederim. Hani öbürü diyor ya ne teşekkür ediyorsun diyor, ya Allah diyor onu sana göndermeseydi bu şey yapmazdı, sana getirmezdi. Bu kişilere teşekkür etmeye gerek yok falan. Hayır, bu sünnete aykırı. Kişiye teşekkür etmeyen Allah'a şükretmeyi bilmez. Tamam, Allah bana bir iyilik murad etti ama o iyiliği de birisinin vasıtasıyla yaptı. Ben ona teşekkür ederim. Yani en basit su da verse bana, çay da verse, yani küçük bir iyilik de yapmış olsa iyiliğe, yapılan iyiliğe teşekkür etmek önemlidir. Öbür türlüsü nankörlük olur. Kula karşı nankör olan Allah'a karşı da nankörlük yapar. O yüzden kişilere teşekkür etmek de Efendimizin sünneti. Yani bunu diline alıştırmak lazım. Yani teşekkür ederim demeye kendine alıştırmak lazım. Böylece insanlara teşekkür ede ede Allah'a da şükretmenin bilincine varıyorsun. Bu da o yüzden demek ki Efendimizin önemli hareketlerinden bir tanesi. Devamında inşallah daha sonra 16. maddeden devam edeceğiz.